Herkese selamlar. Semust YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda SEO süreçlerinizi hızlandırmak ve içeriklerinizi daha görünür kılmak için Semust'ı nasıl kullanabilirsiniz bunu anlatıyoruz. Bugünkü videoda web sitenizdeki sayfaları SEO açısından analiz eden site içi SEO aracını ele alacağız. Site içi SEO aracı bir web sitesinin arama motorları açısından ne durumda olduğunu anlamamızı sağlıyor. Yani bu sayfa SEO'ya uygun mu ya da eksik kalan yerleri var mı gibi sorulara dakikalar içinde cevap alıyoruz. Bu aracı kullanabilmek için ilk yapmamız gereken şey yeni tarama başlat butonuna tıklamak. Ardından karşımıza bu pencere çıkıyor. Burada birkaç temel ayar yapmamız gerekiyor. İlk olarak maksimum URL kısmı var. Buradan analiz sırasında en fazla kaç sayfa taranacağını seçebiliyoruz. Küçük bir site için 100 yeterli olabilir. Ancak daha büyük siteler için 1000, 5000 ya da 10.000 gibi seçenekler de var. Altında maksimum derinlik yer alıyor. Bu da sitenizdeki linklerin kaç tıklama derinliğine kadar takip edileceğini aslında belirtiyor. Yani ana sayfadan sonra kaç adım daha ileri gideceğini. Genelde 30 gibi bir değer burada yeterli oluyor. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. Bir diğer ayar JavaScript işleme. Şu an için bu özellik aktif değil. O yüzden bu alanı olduğu gibi bırakıyoruz. Hemen altında tarama kaynağı seçeneği var. Şu an için burada sadece web sitesi seçilebiliyor ancak ilerleyen dönemlerde buraya yeni kaynaklar da eklenebilir. İleri dediğimizde de gelişmiş ayarlar ekranı ile karşılaşıyoruz. Burada çok fazla bir şey değiştirmemize gerek yok. Zaten çoğu şey ayarlı olarak geliyor. Ancak dilerseniz izin verilmeyen yollara admin gibi taranmasını istemediğiniz dizinleri buraya ekleyebilirsiniz. En altta da User Agent kısmı var. Yani taramanın Googlebot'un mobil mi yoksa masaüstü gibi mi davranarak yapılacağını burada seçebiliyorsunuz. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra da taramayı başlata tıklıyoruz. Ancak burada küçük bir not düşmek isteriz. Bazen tarama işlemi hemen başlamayabilir ya da sistem hata verebilir. Bunun en yaygın nedenlerinden biri de Semust sunucusunun IP adresinin Cloudflare tarafından engellenmiş olması. Eğer böyle bir soruna karşılaşırsanız Cloudflare hesabınıza gidip burada gördüğünüz IP adresine izin vermeniz gerekir. Bu işlemi yaptıktan sonra da taramayı yeniden başlatabilirsiniz. Tarama tamamlandığında karşımıza böyle bir özet ekranı geliyor. En üstte sayfanın genel SEO sağlığına dair bir puan görüyoruz. Buradaki skor taranan sayfalardaki hatalara, uyarılara ve önerilere göre otomatik olarak hesaplanıyor. Hemen yanında 3 tane önemli kutu var. Hatalar, uyarılar ve öneriler. Kırmızıyla gösterilen hatalar kısmı acil olarak müdahale edilmesi gereken problemleri gösteriyor. Sarı renkli uyarılar kısmı daha orta düzeydeki hataları, maviyle gösterilen öneriler de sayfanızın performansını daha da arttırmak için sistemin sunduğu iyileştirmeleri gösteriyor. Alt tarafta ise sitenizin teknik SEO performansına dair daha detaylı başlıklar var. Taranabilirlik, iç linkleme, HTTPS güvenliği gibi bu bölümler ayrı ayrı yüzdeyle gösteriliyor. Bazı bölümler için detaylı raporlar da mevcut. Örneğin taranabilirlik ve iç linkleme bölümlerini tıkladığımızda bu başlıkların alt kırımlarını daha detaylı şekilde görebiliyoruz. Taranabilirlik sayfasında bizi site indeksi oranı karşılıyor. Burada toplam kaç sayfa tarandığını, kaçının no indeksi olduğunu, kaç tanesinde indeksleneblir olduğunu görüyoruz.
Hemen yanında tarama bütçesi kısmı var. Burada 300 yönlendirmeleri, 400 ve 500 hataları gibi kritik durumlar listeleniyor. Sayfanın alt tarafında ise sitemap ve taranan sayfalar alanı var. Burada sitemap'te bulunan URL'lerle gerçekten taranmış olan URL'ler karşılaştırılıyor. Yani sitemap'te olup da taranmayan ya da tam tersi durumları kolayca fark edebiliyoruz. En sağda da HTTP durum kodları var. Bu kısımda da taranan sayfaların yanıt kodlarını görebiliyoruz. İç linkleme sayfasında iç linklerin performansına dair bir değerlendirme görüyoruz. Sayfanın sol tarafında sayfa tarama derinliği var. Burada taranan sayfaların kaç tıklama uzaklıkta bulunduğu gösteriliyor. Yani bu da şu anlama geliyor. Ana sayfadan itibaren kullanıcı ya da bot bir sayfaya kaç tıklamayla ulaşıyor. Sağ tarafta ise tespit edilen hatalar, uyarılar ve öneriler listeleniyor. Yani kırık iç linkler, yönlendirme hataları ya da sunucu kaynaklı problemler varsa burada bunu görebiliyoruz. Aynı şekilde yönlendirme zinciri, tek iç link sayfaları gibi uyarılar da burada yer alıyor. Öneri kısmında ise örneğin açıklayıcı olmayan bağlantı metinleri gibi geliştirme alanları gösteriliyor. Sorunlar sekmesine geçtiğimizde sitedeki teknik eksiklikler burada tek tek listeleniyor. Burada 3 ayrı filtre var. Hatalar, uyarılar ve öneriler. Kritik olanlar kırmızıyla yani hatalar olarak gösteriliyor. Daha orta seviye sorunlar, uyarılar sarıyla gösteriliyor. Küçük ama iyileştirecek detaylar da maviyle yani öneriler olarak burada listeleniyor. Her başlığın yanında da bir sayı bulunuyor. Bu sayı bu hatanın kaç adet sayfada bulunduğunu gösteriyor. Ancak buranın en güzel yanı şurası. Neden bu hata olur diye bir kısım var. Her hatanın, uyarının ya da önerinin yanında bir açıklama var. Bu sorun neden var ve nasıl çözülebilir? Buradan bunu görebiliyorsunuz. Yani teknik SEO bilginiz olmasa dahi nasıl çözebileceğinize dair burada öneriler alabiliyorsunuz. Her sorunun üstüne tıkladığımızda da bu sorun hangi sayfalarda var bunu daha detaylı bir şekilde bu sayfada görebiliyoruz. Örneğin eksik H1 etiketi hangi sayfalarda var? Burada bunu görebiliyoruz. Ayrıca buradaki bir URL'in üzerine tıkladığımızda da o sayfada hangi hata, uyarı ya da öneriler var bunları burada daha kolay bir şekilde görebiliyoruz. Örneğin bu sayfa üzerinde hangi hatalar var, hangi öneriler sunuluyor burada bunları görebiliyoruz. Ayrıca en altında da sayfa bağlantıları alanı var. Burada da o sayfadaki iç linkler, dış linkler ve gelen bağlantılar gibi teknik detaylara da çok daha hızlı ve kolay bir şekilde buradan ulaşabiliyoruz. Bir de taranan sayfalar sekmemiz var. Burada da tarama sırasında hangi sayfaların kontrol edildiğini toplu bir şekilde görebiliyoruz. Yani tarayıcı hangi URL'leri gezip analiz ettiyse burada hepsi listelenmiş bir şekilde karşınıza çıkıyor. Burada sayfa başlığı, HTTP durum kodu ve sağda da o sayfada kaç tane sorun var bunların sayısı burada yer alıyor.
Ve buradaki sorunların üstüne tıkladığımızda da deminki ekranda gördüğümüz aslında sayfa özelindeki o hatalar, öneriler kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu araç bir sitenin SEO açısından ne durumda olduğunu hızlıca görmenizi sağlıyor. Tarama ayarlarını yapıp işlemi başlattıktan sonra sistem sayfanızdaki teknik detayları analiz ediyor ve size net bir özet sunuyor. Yani nerede hata var, hangi sayfalarda ne eksik, neleri iyileştirmeliyim gibi sorulara hızlı bir şekilde yanıt alıyorsunuz. Her hata ya da uyarının açıklaması da ve çözüm önerisi de yanında olduğu için de SEO'ya çok hakim olmasanız bile bu aracı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer siz de semust ile neler yapabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.